Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber One Block Skyblock'a devam ediyoruz. Ve bu arada ee, nasıl desem, bu video boyunca birazcık daha gelişmeye çalışacağız. Yani ondan kastım <laughs> buraları düzeltmek. Bir tane kürek yapalım. Herhalde artık karşımıza daha fazla maden çıkacak gibime geliyor. O ne, bir şey geldi sanki. Bu arada o ne satıyor? Niye bana daha pahalıya satıyorsun? Neyse alayım hadi. Aldım. Doğar doğmaz seni keseceğim, tamam mı? Deli kardeşim. Ha, ben bunu bir önceki videoda vurmuştum, doğru, tamam. Ben de diyorum niye daha pahalıya satıyor. Neyse yine de öldüreceğim. <laughs> Bu arada artık herhalde madene... Lan! Aşağı uçuyordum. Ne yaptın? Ne oldu az önce? Bir tane daha tavuk satıyor. Lapis satıyor. Alalım biraz. Tavuk satıyor. Bu adam çok garip olmaya başladı artık. Orada dur. Evet, yakında hem domuzumuz hem de ee, adını unuttum bir saniye. Hem domuzumuz bir şey daha gelecek. İsmini unuttum. Boş verin. <laughs> Evet, şöyle. Aa, bizde on tane toprak birikmiş. Bir saniye, şurayı biraz daha büyütelim. Herhalde bir şey gider. Ve tam yetti. Evet, tam yetti. Tamam, şuradan zaten çok da bir şey yapmayacağız sadece. Şuraya bir tane. <gasps> Lan!
Eşyalarım gitti değil mi? Ya çok iyi ya, mükemmel. Aa, mükemmel. Çok güzel. Çok şanslıyız. Gerçekten. Kimse de böyle bir şans görmemiş. Arkadaşlar bu son videomuzdu. <laughs> Artık başlarsam sıfırdan başlarım yani, böyle gelişmişken şu an olmaz. Daha sonra <laughs> gerçekten bu son videomuzdu. Yalan değil yani. Evet, çok üzgünüm. <laughs> Bir sonraki bölümü gelir. Yani inşallah bir gün bir zaman sıfırdan başlayıp. Ya abi çok kötü ya. Ha gitti hepsi. Bütün eşyalarım gitti bir tarla için ya. Evet arkadaşlar, gerçekten ben bırakıyorum burada. Ee, başlarsam artık dediğim gibi sıfırdan başlarız belki. Üzgünüm, devam ettirmeyeceğim. Yani nasıl desem, şu an bayağı bir eşyamız vardı. Demir, fazla demirimiz vardı. Şu an sadece bir tane var. O da ham demir, kömür lazım. Yani yapacak bir şey yok. Bu kadarmış. Daha fazla devam edemeyeceğiz. Ya insan bir ama envanter koruması açar yani. Şurada yürürken de aşağı uçmak biraz normal değil mi sanki? Neyse, hepsi bu tarlanın suçu. Bütün ekinleri aşağı atacağım. Ama ben de atlayayım. Neyse, gerçekten bu son videomuz olacaktı. Ee, yapacak bir şey yok. Şu deliği de öldüreceğim. Ya çok üzüldüm ama ya. Neyse evet arkadaşlar. Ee, bu kadarmış. Yani yapacak bir şey yok. En fazla baştan bir kere daha başlarız. Çok üzgünüm. O kadar video çekiyordum. Şimdi böyle bir anda bitirmek gerçekten biraz kötü oldu ama neyse. Sıfırdan başlayacağız. Bu sefer daha güzel bir başlangıç yapacağımıza söz veriyorum. Ve nasıl desem, ee, bir dahakinde gerçekten düşmeyeceğim. Sıfırdan başlayacağız. Çok özür dilerim. <laughs> Yani artık yapacak bir şey yok. Olan olmuş ama. Eğer buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. O zaman Bir saniye. Ne var ne yok son bir kere bakayım. Düzgün bir şey vermiş. Evet. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Elveda.